Arşiv belgelerinde yeni bir belge ile beraberiz. Evet, belgemiz bu. Yine bir esir mektubu. Daha önceki bir iki paylaşımımızda da esaret mektuplarını okumuştuk. Evet, mektubumuz bu arkadaşlar. Burada huzuru alilerine, huzuru alilerine yani yüksek makama manasında. Şurada numro yani numara 547, 25 Haziran, evet 25 Haziran, burada da sene 1336 tarihi yazılıyor. Efendim, efendim, 6 senelik esaretimde, evet önceki dersimizde 3 seneyi mütecaviz diye bir mektup vardı. Buradaki zat da 6 senedir kalıyormuş. 6 senelik esaretimde memleketten hiçbir havadis alamadığım cihetle zat-ı alilerine müracaata mecbur oldum. Evet, 6 yıllık esaretinde ailesine dair memleketinden, ailesinden hiçbir havadis alamamış ve müracaatta bulunuyor ilgili makama. Bendeniz kendisini tarif ediyor. Bendeniz Pasinlerin Akviran karyesinden. Evet, hala Akviran diye bir köy var mı Pasinler'de bilmiyorum ama muhtemelen vardır. İsmi değişmiş olabilir. Evet, Pasinler günümüzde şu an ilçe. Pasinler'in Akviran köyünden Molla oğlu, Molla burası Molla oğlu Sabri'yim. Belki olabilir. Bizleri takip eden belki o köyden ya da Pasinler'den olabilir. Belki ecdatlarıyla ilgili malumat alamayan ailelerden de biri çıkabilir bu mektup, bilemiyorum. Peder ve validemden, peder burası ve validemden, anne, baba ve annemden ve hiçbir akrabamdan malumatım yani bilgim yoktur. Lütfen, lütfen burası mahallinden Akraba ve taallukatımdan, akrabalarımdan ve ilgili kişilerden, yakınlarımdan hayat ve mematlarının tahkikiyle, evet, hayattalar mı, değiller mi? Bunun araştırılması, tahkik, o manada tahkik araştırılmasını tahkikiyle tarafıma sahih, yani doğru bir malumat itasını, doğru bilgi verilmesini son derece istirham ederim. Erzurum vilayetinin, evet, Erzurum vilayetinin Narman kasabasının, evet, o zamanlarda yani 1920'lerde Narman diye bir kasaba varmış. Evet, Narman kasabasının Hamas karyesinde, evet, Hamas karyesinde Hacı Osman Efendizade, evet, Hamas karyesinde Hacı Osman Efendizade süvari yüzbaşılarından Zihni Efendi dahi dayımdır. Evet, Zihni Efendi dahi dayımdır. Muma ileyhin künyesi malumat-ı zatiyeden tahkik buyurulduğu, evet, tahkik buyurulduğu takdirde o vasıta ile de ailem hakkında bir malumat elde edilebilir. Evet, ile de ailem hakkında bir malumat elde edilebilir. İcabının icrasına, icabının şurası nun harfi nazal nun, icrasına vesatet buyurulmasını, evet, vesatet buyurulmasını, burası biraz silinik çıkmış, zatı kerem karilerinden, evet, zatı, burası T, evet, zatı kerem karilerinden istirham eyler, evet, burası eyler.
İstirham eyler ve bu vesile ile de takdimi ihtiramat. Evet, ihtiramat şurası T harfi. Eylerim efendim. Yani hürmetlerimi sizlere takdim ederim efendim diyor. Tarihe geçelim arkadaşlar. Şurası, şu çizgimiz. Fi, daha önceki videolarımızı mutlaka izleyin. 45-46 tane dersimiz vardı. Tarihlerle ilgili özel bir dersimiz vardı. Gerek Rumiler için ayrı, Hicriler için ayrı bir ders işlemiştik. O dersleri kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, Fi 20 Haziran sene 920, yani 1920. Şu tarih muhtemelen sonradan ilave edilmiş gibi gözüküyor. Topçu Alay 22. Topçu Alay 22. Yani 22. Topçu Alayı manasında. 6. Cephane Kolu. Evet, 6. Cephane Kolu efradından, evet, fertlerinden, efradından Pasinli Ali oğlu Sabri. Evet, Pasinli Ali oğlu Sabri 1920 tarihinde yazılmış bir esir mektubu. Ailesinden 6 senedir haber alamayan bir esirin bir makama, üst makama yazmış olduğu bir tahkik araştırmasını istiyor ailesinin.